Merhaba, kazanım on sekiz testini birlikte çözelim. Evet. Şimdi denklem sisteminin çözüm kümesi verilmiş. Ha. Şimdi aslında ne biliyor musun olay? X ve Y değerleri verilmiş. E tamam, çok güzel bir şey. O zaman bakın şu ne demek? X demek, değil mi? Şu da ne demek? Y demek. Hadi gideyim yerlerine yazayım. Bak şimdi yazıyorum. Önce şöyle göstereyim. M çarpı eksi bir artı N çarpı bir eşittir üç. Öbüründe de ne var? iki çarpı eksi bir eksi n artı dört çarpı y dediğinde bir. O da eşittir eksi iki. Önce böyle yazıyorum, işlem hatası yapmayayım. Şimdi bu işlemi bir düzenleyeyim. Eksi m artı n eşittir üç. Eksi iki eksi n eksi dört eşittir eksi iki. Gördünüz mü? Şimdi şöyle eksi m artı n eşittir üç. Burada da burayı düzenlersen bakın eksi iki eksi dörtten eksi altı eksi n eşittir eksi ikiden n'i öbür tarafa göndersek mantıklı n olur. Eksi ikiyi de öbür tarafa artı iki diye göndersem eksi dört mü olur? Aynen. Şimdi gideyim bunu buraya yazayım. Eksi m eksi dört eşittir üç. O zaman m eşittir kaç gelir? Eksi yedi mi gelir? Aynen. Değil mi? yedi eksi yedi, evet. M ile n'nin toplamını istiyor. Yani eksi yedi ile eksi dördün toplamını istiyor. Cevap eksi on bir olmuş olur Ceyhan. iki. Ha, şimdi buraya bir tane yıldızı şöyle çakayım ben. Hatta iki üç tane çakayım. Denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Bak, denklem sisteminin çözüm kümesinin tek elemanlı olması ne demek? Kanki öyle bir şey var ki, öyle x, y değerleri var ki üçünü de sağlıyor demek. E tamam. Bak şimdi aşağıda şu üçüncü denklemde ortalık karışık biraz. Değil mi? Buradan hiç yola çıkmayayım ben. Bak şu ikisine bakar mısın? Şu ikisinden işte bu çözüm kümesini bulabilir miyim ben? E bulurum. Hadi bakayım. Şöyle yapalım. X artı y eşittir eksi üç. iki x eksi üç y eşittir dört. Tamam. Y'yi yok etmedi istedi o paşa gönlüm. O yüzden şurayı üç ile çarpayım. Tamam. Ne oldu şimdi? üç x artı üç y eşittir eksi dokuz oldu. iki x eksi üç y de dört olmuş oldu. Şimdi bunları ben taraf tarafa şöyle toplarsam beş x eşittir eksi dokuz değil eksi beş olur. Eksi dokuzda dördü toplarsanız değil mi? Eksi beş olur sevgili öğrenciler. Dolayısıyla şuradan x eşittir eksi bir mi gelir? Şimdi yine paşa gönlüm bunu git diyor. Şurada yerine yaz diyor. Aha şurada yerine yaz diyor. Yazayım şimdi. Ee, x yerine eksi bir yazarsam iki ile çarpınca eksi iki olur. Eksi üç y eşittir dört. Eksi ikiyi öbür tarafa atalım.
Artı iki diye geçer. altı olur. O zaman y eşittir eksi iki. İşte bunun çözüm kümesi neymiş biliyor musunuz? Eksi bire eksi iki. Ama bana bunu sormuyor ki. Bana neyi soruyor? A ile iki B'nin toplamını soruyor. Ha. Peki bu eksi bire eksi iki dediği şey birinci denklemi verir mi? Birinci denklemi sağlar mı? Sağlar. ikiyi sağlar mı? Sağlar. üçü de sağlar mı? Sağlar. Hadi gideyim yerine yazayım. Yani x gördüğüm yere eksi bir. Sonra y gördüğüm yere de eksi iki yazacağım. Şöyle. Gördünüz mü? Eşittir eksi dört olacak. Tamam. Eksi a. Şimdi bu eksi iki dağıtayım. Eksi iki b eksi dört eşittir eksi dört. Eksi a eksi iki b eşittir. Bak eksi dördü öbür tarafa atarsan artı dört olur. Yani cevap sıfır olur. E eksiyle de şöyle çarparsam a artı iki b sıfır olmuş olur. Gördünüz mü? O zaman cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Önemli soru tiplerinden biridir. Bunu aman kaçırmayın. Üçüncü sorumuz doğruları. He, tamam. Bildiğim şey işte doğru bunlar zaten. Bunlar doğru belirtmez mi? İyi. Kafa karıştırmaya çalışmış. Doğruları eksi iki üç noktasından geçtiğine göre. E, e, o zaman bunun çözüm kümesi eksi iki üçmüş işte. Yani x yerine git eksi iki yaz. Y yerine de üç yaz diyor. Anladın mı? Bak senin kafanı karıştırmaya çalışıyorlar. Tamam mı? Buna düşmeyeceksin. Aha bak bildiğim şeyler. Hadi gideyim x yerine eksi iki yazayım. Eksi iki bölü üç artı y yerine de üç yazalım. üç artı iki bölü a eşittir eksi bir. Tamam. Bunu bir düzenleyeyim ilk başta. Şimdi şurası ne gelir? Ee, eksi yok. Burası beş bölü a gelir. Bunu da öbür tarafa atsam iki bölü üç eksi bir. Tamam. Sonra beş bölü a eşittir. ikiden üç çıktı. Bak şuna şunu çarpıyorsun ki üç oldu. ikiden üç çıkınca eksi bir bölü üç. Ha, o zaman a kaç gelmiş oldu? Eksi on beş. Tamam. Şimdi gideyim aşağıda aynısını yapayım. X gördüğüm yere eksi iki yazayım. Kanki şuraya eksi iki yazınca ne olur? Artı dörtten dolayı, hatta yazayım dur şöyle. Bölü B artı y yerine üç mü yazdım? üç bölü beş eşittir dört. Tamam. Yani iki bölü B. Şimdi üç bölü beşi de öbür tarafa sallayayım. dört eksi üç bölü beş. Tamam. beş kere dört yirmi, üç çıktı on yedi mi yaptı? Yani iki bölü B eşittir on yedi bölü beş. O zaman içler dışlar on yedi B eşittir on. O zaman B eşittir on bölü on yedi. Heh. Şimdi A ile B'nin çarpımını istiyor. Yani eksi on beş ile çarpı on bölü on yedi, yani eksi yüz elli bölü on yedi cevap Bursa gelmiş olur.